Son ırmak kuruduğunda, son ağaç yok olduğunda, son balık öldüğünde beyaz adam paranın yenilemeyen bir şey olduğunu anlayacak. Şimdi o son dönemeçteyiz. Dünyayı buradan döndürmeye çalışacak bir güce ihtiyacımız var. İklim değişikliği bize o alarmı veriyor. İnsanlık bin sekiz yüz elliden beri yaklaşık iki bin milyar ton karbondioksit emisyonu yarattı. Şimdi ise geri dönmenin yollarını arıyoruz. O son ırmak kurumasın diye tüm dünyanın hedefi iki bin yüz yılına kadar sıcaklık artışını iki santigrat derecenin altında tutmayı başarmak. Çevre kirliliğini ve kaynak tüketimimizi azaltmamız gerekiyor. Eğer iki bin yüz yılına kadar karbondioksit emisyonunu yedi yüz milyar tonun altında tutamazsak dört ila altı santigrat derece arasında ısınma olacağı hesaplanıyor. Ki bu da ekolojik çevre ve insan türü için bir felaket anlamına geliyor. Her gün bir seçimle karşı karşıyayız. Bu seçimlerin hepsi artık hayati önem taşıyor. İnsan hayatı, ekolojinin devamı, bir kelebeğin kanat çırpması bile buna bağlı. Bugün nesillerin iyiliği için öncülere ihtiyaç var. Sadece perakende sektöründe yılda yüz bin ton koli ihtiyacı olduğu biliniyor. Bir karton koli için altmış beş litre su kullanılıyor, sıfır nokta yetmiş beş kilogram karbon ayak izi oluşuyor. elli sekiz nokta sekiz adet koli için bir ağaç kesiliyor. Bir yıl boyunca kesilen bu ağaçların temizleyeceği karbondioksit miktarını düşünsenize.